Hepinize iyi geceler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere Karanlık Oda adlı kanalımdan sesleniyorum. Tekrar bir korku videosu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Hikayeye başlıyoruz. Adım Mehmet. otuz beş yaşındayım. Bu sıralarda işlerim hep ters gidiyordu. Gerçi bir daha da düzelmedi. Üç çocuk babasıyım. Evim kira ve işsizdim. Sabahtan akşama kadar kahvelerde sigara dumanının altında zehirleniyordum. Artık namaz kılmayı da bırakmıştım. Oysa namaz kılmayı son dört aya kadar hiç bırakmamıştım. Bazen namaz kılmadığım için utanıyorum. Bir ezan sesi duyunca içim parçalanıyor, parçalanıyor. Fakat bir güç namaz kılmamı engelliyordu. Hayatım sanki bir boşluktaydı. Ev kiram birikmiş, ev sahibiyle düşman olma derecesine gelmiştim. Bir gün kahvede boş boş otururken içeriye bir adam girdi. Gözlerim adama takılmıştı. Saçı sakalı birbirine girmiş ve gözleri sürekli hareket ediyordu. Yürüyüşü de bir acayipti. Sanki yürümeyi yeni öğrenen çocuklar gibi düştü düşecek bir şekilde adım atıyordu. Adam bir masaya geçip oturdu ve kendi kendine birileriyle sohbet eder gibi konuşmaya başladı. Ben iyice adamın hareketlerine odaklanmışken birden kim şu mu deyip yanında sanki biri varmış gibi beni gösterdi. Ben o sırada adama bakıyordum. Ona baktığımı görünce bana eliyle gel işareti yaptı. Ben hiç oralı olmayarak deli, delidir diye başka tarafa baktım. Fakat oturduğu masadan kalkıp yanıma geldi. Hiç izin istemeden hemen sandalyenin birine oturdu.
Adama ters ters bakmaya başladım ve söze ilk girerek "Hayırdır, ne istiyorsun?" dedim. O da bana leş gibi kokan nefesiyle çürük dişlerini gösterip "Ben değil, onlar istiyor" dedi. Kimler diye karşılık verdim. Ses çıkartmadı. Sonra bana ismimi söyleyerek "Adım Mehmet ve bir batağa saplanmışsın değil mi?" dedi. İşte onlar da seni bu bataktan çıkartmak istiyor deyince gerçekten heyecanlanmıştım. Sen beni nereden tanıyorsun deyince bana soru sorma, yalnızca gel ve beni takip et deyip ayağa kalktı. Ben neler olduğunu anlamamıştım. O ayağa kalkınca öyle bir iğrenç koku geldi ki burnuma. Halbuki yanımda otururken bunu hissetmemiştim. Resmen ceset kokuyordu. Askerliğimi jandarma olarak yaptığımdan köylerdeki cinayet ve veya intiharlara ertesi gün gittiğimiz zamanlarda cesetler çok kötü kokardı. İşte bu adam da tıpkı öyle kokuyordu. Adamın o kokusu adeta gözlerimi karartmıştı. Kendime geldiğimde otuz saniye bile geçmemişti. Fakat ortada adam falan yoktu. Ve kahvedeki insanları hepsi bana bakıyordu. Ben olayı anlamadan kahvecinin yanına gidip az önceki adam dışarı mı çıktı diye sordum. Yüzüme ters ters bakıp ne adamı kardeşim dedi. Ben de demin yanımda oturan adam deyince kahveci kimse yoktu yanında kardeşim. Deli misin nesin? Kendi kendine konuşuyordun. Hayret bir şey. Tımarhaneye döndü burası deyip tepsideki çayları dağıtmaya götürdü. Ben gerçekten deliriyor muydum bilmiyorum. Oysa ki adam geldi, yanıma oturdu. Kahveci tekrar ocağın yanına dönünce yine sordum. Yahu adam yanımda oturdu, bize çay getirdin deyince Kahveci iyice kızdı. Hani o zaman nerede? Madem çay getirdim hani masada yok dedi. Ben daha fazla rezil olmamak için önceki içtiğim çayın parasını verip dışarı attım kendimi. Korkudan aklım başımdan gitmişti. Bu yaşadığım şimdi neydi? Rüya mıydı? Hayal miydi? Çıldıracaktım. Gidip bir parkta oturunca düşünmeye başladım. O sırada parkta bir kavga oldu. Bir sürü adam ve kadın çığlık çığlığa kavga ediyordu. Sonra adamın biri belinden bir silah çıkarıp karşısına dikilen gencin alnına doğrulttu. Benim gözlerim fal taşı gibi açılmış olanlara bakıyordum. Başımı bir anlığına başka yöne doğru çevirdim. Etrafıma bakınıp olayı başka izleyen var mı diye. Fakat maalesef bu kavgayı, gürültüyü sanki benden başka kimse duymuyor ve görmüyordu. Başımı tekrardan kavganın olduğu tarafa çevirdiğimde hiçbir şey yoktu. Allah'ım neydi bunlar, ne oluyordu bana derken sinirden sinirden kriz geçirmeye başlayıp ağladım. Hemen eve gittim ama hanımım ve çocuklarım evde yoktu. Kapıya vurmama rağmen kimse açmadı. Anahtarım olduğu için içeri girdim. Üst kattaki ev sahibimi kapıya sert şekilde vururken buldum kendimi. Kapıyı açmak istemiyordum ama içeride olduğunu biliyorum lan, aç kapıyı deyince açmak için kapıya yöneldim. Fakat ağzı alınmayacak küfürler etmeye başladı. Ben de bu küfürleri duyunca çıldırdım. Hızlıca kapıya koştum. Amacım ev sahibinin yaptığı terbiyesizliği ona ödetmekti. Ama maalesef kapıda kimse yoktu.
Fakat kapıya insan pisliği sürülmüştü. Anladım ki bu da sabahleyin yaşadığım olayların benzeriydi. Artık çıldırmama az kalmıştı. Oturduğum daire girişi, oturduğum daire giriş katı olduğu için gelip geçenler görmesin diye bir kova deterjanla suyu karıştırıp bir bezle temizlemeye başladım. İşim bitince kovayı da bezle birlikte sokaktaki çöp konteynerine attım. Eve girmeye korkuyordum. Bu yüzden biraz turlayıp eşimin ve çocuklarımın gelmesini bekledim. Dışarıda dolaşırken hep insanlara yakın olmaya çalıştım. Ama akşam ezanı olmasına rağmen ortalarda yoklardı. Telefonumda kontürüm olmadığı için de arayamıyordum. Mesaj dahi atamıyordum. Gidip mahallenin bakkalından da telefonu ödünç istemeye utanıyordum. Sebebi de adama iki buçuk aydır veresiye yazdırıyordum. Çaresizce kayınvalidemin yirmi dakikalık mesafedeki olan evine yürüdüm. Ama oraya gitmeyi hiç istemiyordum. Sebebi kayınvalidem olacak kadınla hiç anlaşamıyordum. Adeta kadın şeytanın uşağı gibi hiçbir zaman yapıcı değil de bozucuydu. Fakat annem babam ve akrabalarım memlekette olduğu için gidecek başka yerim yoktu. Evlerinin önüne vardığımda saat yatsıya yaklaşmıştı. Kapıya vurunca küçük oğlum kapıyı açtı ve babam geldi diyerek bana sarıldı. O an insan her şeyi unutuyor. Canım oğlum deyip kucağıma aldım. Tam içeri girecekken şeytan bakışlı kayınvalidem kapıda dikildi. Bana öldürecekmiş gibi bakıyordu. Aldırış etmeden selam verdim. Ama selamımı almadı. Ve geri tekrar içeriye girdi. Ben de istemeyerek de olsa ardından eve girdim.
Eşim içeride oturuyor, diğer çocuklarım ise uyuyordu. Eşimle aramda bu zamana kadar büyük bir soğukluğum olmamıştı. Bana hep güler yüzlüydü ta ki bu zamana kadar. Bana hoş geldin demeyi bırakın, yüzüme dahi bakmıyordu. Bunu da alttan alarak nasılsın dedim. Bana nasıl olayım Mehmet deyip hemen konuya girdi. Ben o eve bir daha asla girmem dedi. Neden, ne oldu deyince daha ne olsun, eve uğradın mı diye sordu. Evet uğradım dedim. Tekrar sordu. Peki ev sahibini gördün mü? Yaşadığım o korkulu olayı anlatmadan hayır diye yalan söyledim. Eşim devam etti. Bugün kapıya geldi. Çocuklarımızı dışarıda sıkıştırıp sizler piçsiniz. O, o babanız yerine koyduğunuz adam erkek değil. Ananız sizi kimden peydahladı acaba piçin dölleri deyip dış kapıya vurmaya başladı. Ama kıracakmış gibi vurdu. Çok korktum. Bir sürü hakaret edip sonra gitti dedi. Bunları anlatırken ağlıyordu. Ben o an çıldırdım ve hemen evden çıktım. O esnada eşim dur Mehmet nereye diye arkamdan seslendi. Ama cevap vermedim. Kendi kendime artık ne olacaksa olsun deyip koşar adımlarla ev sahibinin bulunduğu en üstteki beşinci kata çıktım. Kapıyı sert bir şekilde tekmelemeye başladım. Kapıyı hanım açtı. Ne oldu oğlum dedi. Ben de nerede o şerefsiz dedim. Kadın kim diye sordu. Kocan nerede diye yineledim. İçeride dedi. Ayakkabılarımı çıkarmadan içeriye daldım ve mutfakta yemek yiyen ev sahibiyle karşılaştım. Daha ne oldu demeden sofradan kalkacak olan ev sahibinin yüzüne sert bir tekme attım.
Adam o anda bayıldı. Hırsımı alamamıştım. Yerde yatan adamın başını tekmelemeye devam ettim. Karısı kendisini kocasının önüne attı. Maalesef o anda o da başına isabet eden tekmeyle bayıldı. Kendime geldiğimde bütün binadakiler yukarıya çıkmış, ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. O esnada birisi polisi aramıştı. Polis gelir gelmez beni tutukladı. Yaşlı ev sahibi, yaşlı ev sahibinin karısı sağ olarak kurtuldu. Ama maalesef ev sahibi başına isabet eden tekmelerle oracıkta beyin kanaması geçirip can vermişti. Ben ise yargılandıktan sonra bir heyete girdim ve delirdiğime karar verdiler. Şu anda ruh ve sinir hastalıkları hastanesindeyim. Akli dengem yerine gelince de elli yıl ağırlaştırılmış hapsim var. Bu olaylar nasıl buralara geldi bilmiyorum. Arada aklım gel git oluyor. Öyle olduğu zamanlar başhekimin yanına çıktığım söyleniyor. Kendi kendime ona konuşuyormuşum. Diyormuşum ki ama o da aileme saldırdı. Kapımın üzerine pisliğini sürdü. Fakat ben bunları hatırlamıyorum. Bir de ilk kahvede gördüğüm o ifrit hastaneye de geliyor. Ama yine benden başka kimse görmüyor. Son dediği şeyler, sana benimle gel dedim ama gelmedin. Eğer gelseydin babamız seni her türlü belalardan koruyacaktı diyor. Aldırış etmiyorum. Babamız dediği eminim ki büyük şeytan. Arkadaşlar hikaye burada bitiyor. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.